Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ekmek çekeceğiz. Ekmek. Ekmeğin kesme püf noktaları vardır reis. Bak şimdi. Bak. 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 Şimdi ekmek kabını alacaksın reis. Ekmek kabı okey. Yani böyle ekmekler var. Bunlar yani yani baba ekmek dediğimi diğer olacak. Bunlar tam ekmek değil. Ekmek bu değil. Markayı gösterme. Mar ekmek dediğim bu yani. Anladın mı? Bak arkası böyle düz düz çizgili falan olur. Ekmek dediğim bu. Şimdi bana diyeceğiniz ki reis ekmek tek ta tahtası nerede? Kardeşim ekmek tahtası mı vardı eskiden? Koy kes ya. Sana kim diyor ki dibine, dibine kadar vur. Bak güzel teknikleri var bunun. Bak. Ekmeği genellikle böyle tırtıklı bıçaklarla keseceksin. Tırtıklı. Tırtıksız olanla kesmeyeceksin. Tırtıklı önemli. Koydun mu? Baba bunun çizgileri var ya. Bu çizgiye ters doğru kesersen böyle sıkıntı olur. Sıkıntı yok. Böyle ters de. Böyle kesersen sıkıntı baba. Çörek çörek ovulur. Ovulur tökülür. Haberin olsun. O öyle parça parça pinçik olur yani. Ne yapacaksın? Bu yukarıdan aşağı çizgiler gidiyor. Bak bak bu beyazları demiyorum ha. Arada küçük küçük olanlar var ya onlar. Bak yakından bak. Görüyor musun? Bak yukarıdan aşağı gidiyor. O istikamette keseceksin. Anlıyor musun? Şimdi burada elle, elle koparılmış orası ayrı da. Ya baba istersen kesmeye bile ihtiyaç yok. Buradan böyle aldın mı bitti baba ya. Bitti ya. Bir tane de buradan aldın mı bitti. Yani ama düzleştirmen gerekiyorsa mesela bir de buradan kopar biraz. Biraz da buradan kopardın mı al sana düzleşti. Şimdi bunu böyle koyacaksın baba. Anladın mı? Hop hop hop. Bitti. Dibe kadar vurmayacaksın. Kopardın koydun baba. Tahtaya gerek yok. Sana kim diyor ki dibe kadar vur böyle taksto masaya değsin. Anladın mı? Çörek tahtasıymış neymiş. Hayırdır kardeşim ya. Bitti ya. Şimdi bu kadar ekmek yemiyorum ben zaten. Orası ayrı da. Sadece size kesmek için yaptım. Genelde yoksa hani bunları da koyayım buna. Yani bu kadar ekmek zarar. Ekmek zarar bu kadar. Vallahi ya.
Bitti gitti reis. Ekmeğimizi de koyalım buraya. Hemen sonra masanın üzerini böyle hop sıyırıyorsun. Güzel. Temiz ya. Elimiz de temiz, masa da temiz kardeşim. Öyle peçeteymiş, meçeteymiş. Ne bileyim. Masa şeymiş, silgisiymiş. Hayırdır ya? Kardeşim, hayatta bu kadar pimpirikli olmayacaksın. Anladın mı? Hiçbir zaman. Pimpirikli olmayacaksın bu hayatta. Buradan güzel bir ışık vuruyor. Oha şöyle. Güzel oldu. Hayatta bu kadar pimpirikli olmayacaksın reis. Yani haberin olsun. Bu kadar kolay yani. Ekmek doğramak, yumurta pişirmek. Yumurta pişirmeyi ben anlatacağım zaten size yarın. Bir de çay demlemek falan. İşte al sana kahvaltı baba. Al. Peynir de zaten peynir ya. Şimdi ben peynirin dilimlerini mi size göstereceğim yani? Peyniri nasıl doğrayacağım onu da artık kendin bil ya. Motor becerisi ya o. Motor becerisi kardeşim. Motor becerisi mi öğreteceğim ben sana ya burada? Allah'ım ya. İstersen öğretirim. Yorumlarda yazarsın istersen. Peynir nasıl kesilir diye. Teknikleri var reis. Teknikleri var. Her şeyin bir tekniği vardır bu hayatta. Unutma bunu. Anladın mı? Ekmeği mesela gösterdim. Ekmeği eline de koparabilirsin. Ama onun çizgilerine doğru da kesebilirsin mesela. O isteğine bağlı. İnce kesersin, kalın kesersin. Çok yiyorsan ince kes. Anladın mı? İnce kestiğin zaman ne oluyor? Biraz daha çok gözüküyor yani. Gözün, gözün doyuyor yani. Ama büyük dilimlerle doğrarsan ne olacak? Ekmek erken bitecek ve sen üç dilim yediğini zannedeceksin. Zannedeceksin. Ama halbuki onu ince doğrasan üç tane dilimi ortadan bir daha kessen altı dilim ekmek yemiş olacaksın. Anladın mı yani? Böyle işler var. Yani böyle püf noktaları var yani. Bakalım çayımız demlendi mi? Şu an bir okey gibi ya reis. Ha? Yani gideri var. Gideri var. Bir, ya biraz daha kalsın, bir dakika falan. Bir otuz saniye falan. O sırada biz şey yapalım. Bardağımızı hazırlayalım. Kardeşim, ne yapmak gerekiyor? Bana söyleyin. Ben her zaman püf noktalarını veririm. Terlan Usta, Terlan Şef buradadır. Ee, kanalın ismi zaten Terlan Twitch'ti. Yeni bir kanal açmam. Öyle hepsi bir arada, anladın mı yani? Hem oyun videoları hem bilgi videoları falan, anladın mı? Sen anlarsın, anlarsın ya. He, şöyle. Ama bir başlık atmam gerekiyor. Terlan Usta mı diyeyim yoksa Terlan Şef mi? Şef biraz abartı olur ya. Sen hayırdır kardeşim, Adanalıyık. Adanalıyık Allah'ın adamı yok, gelmişsin buraya şef falan, C falan diyorsun. Kardeşim usta ya bunun adı. Usta. Bitti gitti. Usta baba. Terlan Usta ile ekmek nasıl kesilir? Terlan Usta ile çay demlemenin püf noktaları. Terlan Usta ile Yumurtanın sırları mesela. Anladın mı? Terlan Usta. Başlık bu. Terlan Usta ile her şey. Bakalım, bakalım. Bakalım neymiş? Kardeşim, yayına gelenler benim bu bardağımı bilir. Manchester United. Her zaman on yaşımdan beri, şu an yirmi dört yaşındayım. on dört yıldır bu bardak benimle. Doğum günü hediyem olarak bana verilmişti. Güzel de bir şey, çay. İçeceğiz şimdi, içeceğiz. Bakalım.